Merhaba arkadaşlar. Bilimsel araştırma teknikleri, konu anlatımı ve ünite sonu sorularıyla karşınızdayım. Size mümkün mertebe önemli kısımları anlatmaya çalışacağım ve sorular üzerinde çeşitli püf noktalarından bahsedeceğim. Özetleri ünite ünite anlatacağım. Bazen 1, 2, 3 ünite şeklinde, bazen de 4, 5, 6 veya tek ünite şeklinde kısa kısa sizi yormadan ve sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Evet, bilimsel araştırma teknikleri 8 üniteden oluşuyor. Vizeden arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. üniteden sorumluyuz. Yani 4. üniteye kadarki kısım bizim vize konularının kapsadığı kısımdır. Birinci ünitemiz bilim ve bilimsel araştırma. Bilim Latince bilmek kökünden scire türemiş ve bilinen şey scientia da bilgi anlamına gelen bir kelimedir. Modern anlamda bilim 16. ve 17. yüzyıllarda Batı dünyasında ortaya çıkan önemli sosyal ve siyasi değişiklikler sonucunda doğayı ve toplumu anlama ve açıklamada gelenek ve dinin yerini alan bir düşünce tarzı olarak öne çıkmıştır. Bilimsel faaliyetler uzun çağlar boyunca felsefe ile iç içeydi. Bilim insanı sözü ilk kez 1830'larda fizikçi ve bilim tarihçisi William Whewell tarafından kullanılmıştır. Burası önemli bir bilgi. Ondan önce bilim insanlarına doğa filozofları olarak bakılıyordu. Bilinçli ve akıllı bir varlık olan insan sahip olduğu farklı bilgi türleriyle dünyada karşılaştığı nesneleri bilmek ister. Bu nesnelerle insan arasındaki etkileşim süreci sonunda ortaya çıkan ürüne bilgi diyoruz arkadaşlar. Bu anlamda bilim, felsefe, gündelik bilgi, edebiyat, sanat, din, fal ve büyü birer bilgi türüdür arkadaşlar. Evet, fal ve büyü de birer bilgi türüdür. Bilimsel yaklaşım nedir? Gözlem, sınıflama, kavramsallaştırma ve yorumlamada daha sistematik, formal ve kesindir. Gözleme dayanarak konusunu oluşturan olay ve nesneleri kavramak, tanımlamak ve sınıflandırmak üzere çözümleyerek betimlemek bilimin temel işlevleridir. Bulgularını eleştirel bir değerlendirmeye tabi tutar.
Günlük pratik analiz kısa dönemli günlük hayatın pragmatik yani faydacı uygulamaları ile ilgiliyken bilim pratik ihtiyaçların ötesinde elde ettiği bilgileri genelleştirmeye çalışarak bilgi türünü oluşturmayı amaçlar. Çeşitli düzeylerde gerçekleşmiş ilişkileri genellikler, yasalar, kuramlar biçiminde dile getirip bunlardan hareketle olguların gidişi ve gelecekte alacağı biçimlere ilişkin öngörüde bulunmaktır arkadaşlar bilimsel yaklaşımın amacı. Pozitivist yani olgucu bilim yaklaşımı ve eleştirisinden bahsedeyim. Kökleri 15. yüzyıla kadar uzanan pozitivist yaklaşımın amacı metafiziği insan bilgisinden dışlamak ve deneysel bilginin gücünü arttırmaktı. 17. yüzyılda Galileo'nun ölçülebilir ve nesnel olarak gözlenebilir olgular ve bunlara ilişkin sayısal, kantitatif, nicel. Yani arkadaşlar sorularda karşınıza çıkabilir. Kantitatif duyarsanız bu niceldir. Nicel ne demek? Nicelik demek. Yani sayıyla ifade edilen, atıyorum 3 elma, 5 insan, boy, kilo, bunlar sayısal ifadelerdir. Yani kantitatif. Açıklamaları pozitivist anlayışı güçlendirmiştir. 17. ve 18. yüzyıllarda Avrupa'da ortaya çıkan aydınlanma dönemiyle birlikte akıl çağı başlamıştır. Pozitivizme göre bizim dışımızda bağımsız sosyal bir dünya vardır ve buna ait özellikler nesnel yöntemler kullanılarak ölçülmelidir. Burada gerçeklik dışsal ve nesneldir. Bilgi bu dışsal gerçekliğin gözlemlerine dayalıysa gerçek bilgidir diyor. Pozitivizmin temel amacı bilimi felsefi spekülasyondan kurtarmaktır. Felsefe insanlar için doğar, niçin doğar, adalet nedir gibi net bir cevabı olmayan sorularla ilgilenen bir bilgi dalı iken bilimsel bilgi ya da bilimsel yaklaşım doğrulanabilirlik ilkesi ile açıklanabilir. Karl Popper ve yanlışlanabilirlik kavramından bahsedeyim biraz. Doğrulanabilirlik ilkesine en köklü eleştiri Karl Popper'dan gelmiştir. Ne demiş Karl Popper? Ona göre bir kuramın doğruluğunun ölçüsü ampirik yönden ne ölçüde desteklendiğinde değil, hangi görgül bulgu karşısında yanlışlanabileceğinin önceden bilinip bilinmemesindendir diyor. Yanlışlanması imkansız bir düşüncenin doğruluğunu ispatı da olanaksızdır. Bir bilimsel kurama uymayan ampirik veriler her zaman bulunabilir. Dolayısıyla bilim doğruların birikmesiyle değil, yanlışların ayaklanmasıyla çizilir. Yani yanlışlanabiliyorsa, Bir bilgideki yanlışları arıyorsak, o yanlışları temizlemeye çalışıyorsak aklımıza Karl Popper gelmeli. Thomas Kuhn ve paradigma kavramı var. Çağımızın önde gelen bilim felsefecilerinden olan Thomas Kuhn, bilimsel faaliyetleri paradigma adını verdiği bir kavramla açıklamaya çalışmıştır. Paradigma bir bilimsel topluluğun kabul ettiği genel kuramsal varsayımlar ile bunların uygulanmasına dair teknik ve kanunları içerir. Kuhn, olağan veya normal bilim ile devrimci bilim arasında bir ayrım yapmıştır. Kuhn'a göre farklı paradigmalar farklı açıklama yöntemlerine bağlıdır. Öte yandan değişik paradigmaların birbirleriyle kıyaslanamayacak kadar farklı standartları olacaktır diyor. Değişik paradigmaları karşılaştırıp bir paradigmanın diğer paradigmalara nazaran incelenen konuları daha iyi açıkladığını ifade eden ortak kıstaslar olmadığından paradigmalar arasında eş ölçülmezlik söz konusu olmaktadır. Yani farklı paradigmalar farklı varsayımlardan hareket ettiklerinden ortaya çıkan sonuçlar birbirleriyle karşılaştırılamazlar. Bilimsel devrim sonucunda ortaya çıkan yeni paradigma kendinden öncekiyle karşılaştırılmaz ve eş ölçülemez. Kuhn, paradigmalar arasında mücadelenin kanıtlarla çözülebilecek bir rekabet olmadığını vurgulamaktadır. Paul Feyerabend ve her şey gider kavramı. Feyerabend'in üzerinde durduğu nokta bilimin ve bilim insanlarının faaliyetlerinin toplumsal sonuçlarıdır diyor. Bilimsel bilgi insanlar için faydalı şeyler sağlamakla birlikte insanların aleyhine durumlar da doğurabilmektedir. Doğanın tahribatı ve silahlanma yarışı bu durumlara örnek gösterilebilir diyor. Feyerabend'e göre özgür bir toplumda bir bilginin bilimsel olması insanların ona illa itaat etmesini gerektirmemelidir demek istiyor. Pozitivist ötesi yani yorumlayıcı bilim yaklaşımı. Pozitivizm ötesi yaklaşımlar bilginin keşfedilme yerine yorumlandığını, ortaya çıkarılma yerine oluşturulduğunu varsayar. Buna göre gerçek bir bilgi ve doğru aslında sosyal kurgulardır. Yani insanlar anlamların oluşturulması sürecine katılırlar. Bilginin örgütlenmesi ve sunulmasında tek, en doğru bir biçim ya da yol yoktur diyor pozitivist ötesi bilim yaklaşımı.
Sosyal bilimler bir bakıma Avrupa'nın tüm dünyaya egemen olduğu bir dönemde karşılaştığı sorunlara bir cevap olarak ortaya çıkmıştır. 18. ve 19. yüzyıllarda doğup gelişmeye başlayan sosyal bilimler, bilimsel bir statü edinme ve toplum ve insan hayatında pratik bir rol oynama amacına sahiptirler. Sosyal bilimlerin öncüleri arasında sayılan Fransız Saint-Simon, doğal dünyanın bilimleri gibi olan bir toplum bilimi kurmayı hayal etmiştir. Bu bilim sosyal dünyadaki olayları düzenleme ve denetlemede kullanılacaktı. Saint-Simon'un bu görüşleri daha sonra bir başka Fransız düşünür olan Auguste Comte tarafından geliştirilmiştir. Comte'a göre sosyal bilimler doğal bilimlerin yöntemlerini kullanmalıdırlar. Görüldüğü gibi sosyal bilimler gelişmeye başladığında bu alanda çalışanlar kendilerini temel yani fen ve doğa bilimlerinin yukarıda da daha önce değindiğimiz pozitivist paradigmasına kaptırmışlardır. Günümüzde bilim ve topluma bakacak olursak, ilk çağların ünlü matematikçisi Öklit'ten geometri dersi almaya başlayan biri ilk teoremin ispatını gördükten sonra fakat bu şeyleri öğrenmek bana ne kazandırır diye sorunca Öklit kölesini çağırır ve buna 3 kuruş ver çünkü öğrendiklerinin kendisine kazanç sağlamasını istiyor der. İyi bir bilim insanı ve araştırmacı sadece pratik sonuçlara yönelik faydacı amaçlar peşinde koşmamalıdır. Doğanın, edebiyatın ve sanatın güzelliklerine kapalı olmamalıdır. Aşırı ve dar uzmanlaşmanın bilim insanını bir teknisyene dönüştürme riski özellikle çağımızda bir gerçektir. Gerçekten de kendi sınırları araştırma konusu ile uygarlığın temel sorunları arasında ilişki aramayan, buluşlarının geniş ve sosyal, kültürel sonuçlarına kayıtsız kalan bilim insanı toplumsal anlamda iyi bir bilim insanı değildir. Bilimin kültürün diğer kolları ile ilişki kurmaması, Snow'un ifadesiyle iki kültür sorununa yol açmaktadır. İki kültür sorunu kavramı kim tarafından ifade edilmiştir şeklinde bir soru gelebilir arkadaşlar. Bir tarafta temel bilim, diğer tarafta ise edebiyat ve sanat birbirinden uzak, birbirinin diline, düşünme ve duyma biçimlerine yabancı iki entelektüel grup meydana gelmiştir. Bilim insanlarının hangi sorunlar üzerinde çalışacaklarının belirlenmesi, vardıkları sonuçların yayınlanması ve bunun denetlenmesi sadece ve sadece bilimsel ölçütlere göre günümüzde gerçekleşmemektedir.
Normal akademik bilimin yerini şirketleşmiş ve sektörleşmiş bilime bırakma olasılığı günümüzde artmıştır. Burada gerçek için gerçek anlayışı yerine piyasanın gerçeği öne çıkmaktadır arkadaşlar. Birinci ünite ile ilgili kısa notlar paylaşayım sizinle. Paradigma kavramından yararlanarak tek bir bilim anlayışı olmadığını, pozitivist ötesi bilim anlayışının pozitivist bilim anlayışı kadar önemli olduğu ortaya konulmaktadır. Bu iki anlayışın temel özellikleri de açıklanmaktadır diyor arkadaşlar. Sosyal bilimlerle temel bilimler arasındaki farklılıkları anlama ve açıklama kavramlarından yararlanarak belirtmeye çalışılmıştır. Son olarak günümüzde bilim ve bilim insanlarının toplumsal konumları ve sorumluluklarına kısaca değinilmektedir arkadaşlar. Birinci ünitemiz buraya kadardı. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirelim arkadaşlar. Ünite sorularına göz atalım birlikte. Sizlere üniteyi anlatacağım. Sonrasında soruları çözeceğiz beraber. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar bundan sonraki süreçte. Birinci sorumuza bakalım. Şu altta cevaplar var. Dikkatinizi dağıtmaması açısından orayı kapatabilirsiniz. Ya da hiç oraya bakmayın. Sadece beni dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel düşünmenin temel özellikleri arasında yer almaz diyor. Bilimsel düşünmede arkadaşlar olaylara dayanır, yanılma olasılığı kabul edilmelidir, tarafsızlık beklenmelidir ve eleştiriye açık olmalıdır. Sadece bilgi toplamak ve biriktirmek bilimsel düşüncenin temel özellikleri arasında yer almamaktadır arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı. İkinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi pozitivist bilim anlayışının dayandığı temel varsayımlardan değildir diyor. B şıkkına baktığımızda metafizik iddialar, değer yargıları ve kanaatler meşru bilgidir diyor. Pozitivist bilim anlayışında bu temel varsayım yoktur arkadaşlar. Cevabımız B olacak. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi pozitivizm ötesi bilim yaklaşımının özellikleri arasında yer almaz? Direkt E şıkkına baktığımızda tek doğru yöntem söz konusudur diyor. Pozitivizm ötesi bilim yaklaşımında tek bir doğru yöntem yoktur. Birden fazla yöntem söz konusudur. Yani yanlış cevabımız E şıkkı olacak.
Dördüncü soru, aşağıda yer alan bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bilim Latince bilmek kökünden scire türemiştir. Doğru. İlk bölümde anlatmıştım. Modern anlamda bilim 14. yüzyıllarda Batı dünyasında ortaya çıkmıştır diyor. Bu yanlış bir bilgidir ama diğerlerini de okuyalım. Bilimsel faaliyetler uzun çağlar boyunca felsefe ile iç içeydi. Doğru. Doğayı ve toplumu anlama, açıklamada gelenek ve dinin yerini alan bir düşünce tarzı olarak öne çıkmıştır. Doğru. Bilim insanı sözü ilk kez 1830'larda fizikçi ve bilim tarihçisi William Whewell tarafından kullanılmıştır. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar cevap modern anlamda bilim 14. yüzyıllarda Batı dünyasında ortaya çıkmıştır diyor. Hemen kanıtlı bakalım. Modern anlamda bilim 16. ve 17. yüzyıllarda Batı dünyasında ortaya çıkmıştır diyor. Sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Sorumuzda diyor ki 14. yüzyıl, yani bunun cevabı 16 ve 17. yüzyıllar olacak. Cevabımız burada. Size tekrar özete döndürüp doğru cevabı gözlerinizle görmeniz için ilerliyorum tekrar. Bazen yapıyorlar böyle tek bir sayıyla, tek bir kelimeyle sizi düşürebiliyorlar. O yüzden sayılara, kelimelere dikkat etmek lazım. Beşinci sorumuz, bilginin konusunu oluşturan olay ya da nesnelerin gözlemlenebilir olması anlamına gelir diyor. Bu tanım hangi kavramı göstermektedir? Bilginin konusunu oluşturan olay ya da nesnelerin gözlemlenmesi nedir? Görülmesidir arkadaşlar. Bu da görgüllük anlamına gelir. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir bilim insanının amacı olamaz diyor. Bilim insanı bilgi toplar, sorunların neler olduğunu araştırır, çözüm bulur, bilinmeyenleri cevaplandırır. Ama bilim insanı kusursuzdur diyemeyiz arkadaşlar. Altıncı sorumuz C şıkkı olacak.
Aşağıdakilerden hangisi düşünceleriyle geleneksel pozitivist bilim anlayışına önemli eleştiriler getirerek pozitivizm ötesi bilim anlayışının oluşmasına katkı sağlamıştır diyor. Arkadaşlar burada pozitivist ötesi bilim anlayışının oluşmasına katkı sağlayan Paul Feyerabend'tir. Bunu pozitivizm ötesi olarak, yani P harfinden Paul'dan kodlayabiliriz, aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. 8. sorumuz, bilimsel faaliyetleri paradigma adını verdiği bir kavramla açıklamaya çalışan ve çağımızın önde gelen bilim felsefecilerinden olan kişi hangisidir diyor. Kimdi bu arkadaşlar? Thomas Kuhn'dı. 9. sorumuz, yaygın bir anlayışa göre doğa bilimleri inceledikleri olguları açıklamaya çalışırken sosyal bilimler ise nokta nokta çalışmaktadır. Noktalı yere hangisi gelir diyor. Cümleyi baştan okuyalım ve birlikte tamamlayalım. Yaygın bir anlayışa göre doğa bilimleri inceledikleri olguları açıklamaya çalışırken sosyal bilimler ise anlamaya çalışmaktadır arkadaşlar. Bilim insanı sözünü ilk kez 1830'larda söyleyen fizikçi ve bilim tarihçisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bilim insanı sözünü ilk kez kullanan 1830'lu yıllara denk geliyor. William Whewell'dır. Yani baş harflerinin ikisi de W, o şekilde kodlayabilirsiniz. Pozitivist ötesini şu soruda pozitivizm ötesi bilim anlayışını P. Paul Feyerabend ile kodladık. Pozitivizm Paul. Baş harfleri aynı. Bilim insanı da ise adının ve soyadının baş harfleri aynı olan William Whewell şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. İkinci ünitemiz ve ikinci ünite soruları bir sonraki videomuzda. Bu derse ait tüm videoları izlemek için bilimsel araştırma teknikleri oynatma listesine tıklayarak rahatlıkla izleyebilirsiniz. Beğeni yapmayı unutmayalım. Sorularınız varsa bu videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız.